Evet arkadaşlar, Kadena'nın grafiğine baktığımız zaman Kadena Layer bir blockchain arkadaşlar, AVAX, Ethereum gibi altında alt ağlar oluşturan güzel bir ekosistem. E, kurucuları Amerikalı, e, J P Morgan'da çalışan uzmanlar. Kadena'nın altyapısı çok sağlam ama e, boğa döneminin sonuna geldiği için çok fazla duyup hibe kazanamadı. Şimdi bir dolardan ön satış oldu Kadena'nın. Kadena'nın bir dolardan ön satış olduktan itibaren otuz sentlere kadar geriledi. Arkasından yirmi sekiz dolar, otuz dolarlara kadar A T yaptı. A T yaptığı sırada boğanın sonlarındaydık. Ondan sonra ayıya döndü. yedi sekiz dolarlarda Binance'a listelendi arkadaşlar Kadena. Aynı şekilde piyasalar kötü gidince işte F T X borsası battı. Bir, bir sürü Binance hakkında FUD'lar çıkınca doğal olarak o da, e, diğer coinler gibi düşüşten etkilendi. Hacimsiz bir piyasadayız zaten bu dönemde. Kadena da, e, düşüşünü yavaş yavaş tamamlamak üzere. A, güzel bir proje, gelecek vadeden ölmeyecek bir proje arkadaşlar. Alım konumuna geldi. Şu an Kadena'nın alım konumları. Birkaç sene sonra veya bir dahaki boğada çok güzel X'ler yapıp paralar kazandıracak bir proje. Eğer bir projelerine ilgiliyseniz Kadena'yı da araştırmanızı öneririm. Ben Kadena'da pozitifim ve uzun vade yatırıcı, yatırımcısıyım. Ee, devamlı topluyorum Kadena'yı. Çünkü, e, bazı fırsatlar Layer birlerde ayda geliyor. Boğada anlamıyorsunuz çünkü Layer birler hızlı bir şekilde çıkıyor. Kadena'nın hedefi arkadaşlar doksan dolar olarak düşünüyorum ben bir dakika boğada. Çünkü, e, altına, Kadena'nın altına devamlı proje kuruluyor. Yeni projeler yapıyor. Yani Kadena'nın üstüne inşa ediliyor. Bu da Kadena'yı değerli kılıyor arkadaşlar. Şimdi alım konumundayız. Ee, eski A T yerine çıkarsa buradan elli beş x eder. Zaten, e, direnç çizgisini düştü. Devamlı hep düştük. Alım konumlarına doğru geldi. R S I de aşağılarda, yukarıda değil. Momentum yok. Biliyorsunuz kriptoda R S I aşağıdayken, momentum yokken al-, alırsın. <laughs> Daha sonra boğa döneminde arkadaşlar satarsınız, para kazanırsınız. Tabi bu şu an duyulmadı. Biraz da market de kötü düşüşte. Biraz yükselişlerde yeni projeler çıkmaya başladığında Kadena'nın üstüne inşa edildiğinde Kadena daha fazla değerlenecek arkadaşlar. Yani stabil bir coin değil. Yani değeri var. Altın devamlı işleyen bir sistemi var. Önemli olan zaten projeleri seçerken böyle bakmak lazım. Kadena'yı artı puan veriyorum ve boğa sepetime Kadena'yı ekledim. Kadena'daki dediğim gibi doksan dolarlar, yüz dolarlar mümkün arkadaşlar. Çünkü bir Solana, AVAX, Ethereum sistemi gibi, e, düşük ağ ücretleri var. Sadece boğa döneminin sonunda çıktığı için hibeyi yakalayamadı Kadena. Zaten bir sürü büyük borsada var. Binance olsun, KuCoin olsun. Yani bildiğiniz tüm borsalarda neredeyse var. Bu yüzden arkadaşlar Kadena'da pozitifiz.